İyi akşamlar herkese. Uzun zamandır video şeklinde bir analiz paylaşmamıştım. Aslında bu sene bunları çok yapmayı planlıyordum ama mesleği bıraktım, çok fazla vaktim olur diye. 2022'deki ciddi kazançlar, şu anda da yatay evrede bulunmamıza sebep olan o kazançlar, 2023'te piyasanın tat vermemesi, işte seçim vesaire belirsizlikleri, yabancı satışı piyasada çok iyi olmayınca ben de çok yakından takip edemedim. Ekran başında değildim uzun zamandır. Ara ara ekran başına oturdum ama son 2 haftadır, 2-3 haftadır ekran başındayım. Yakından takip etmeye, piyasaya adapte olmaya çalışıyorum. Bugün de BİST 100, sonra VİOP 30 tarafı ve bankalara birlikte bakalım, grafiklerini çizelim, yorumlayalım istedim. BİST 100'le başlayalım. Burada 2021 10. aydan itibaren başlayan ciddi bir yükseliş trendimiz vardı. Bu ana trendimizin alt bandı. İşte şuradan düşmeye başlasak zamansallıkla 4100 civarına falan gelir. Endeks oraları görse çok da şaşırtıcı olmaz, sürpriz olmaz. Yani kimse de oraya gelmez diyemez. Görünen ana trend desteğimiz burası. İlk etapta trendsel bir duruşu görelim. Daha sonra son yatay bandı ayrıca incelemeyi düşünüyorum. Burada bir ara trendimiz vardı. Daha sonrasında burada kırılım gerçekleşince buradaki trendi işte trend katlama şeklinde trendi katladık ve ciddi getiriler elde edilen o 2022 senesi yaşandı. Burada daha sonrasında burada herkesin 2022'nin sonunda etrafımızdaki herkesin borsa konuştuğu, borsaya girmek istediği, işte halka arzlarla da desteklenen tüm BIST'in katıldığı o son dönem yükselişi var. Bu trend katlamanın da üzerine çıkmıştı. Yani bu aşırılık evresi zaten. Bunu nereden anlıyoruz? Burada tepeler, fiyat tepeleri giderek yükselirken RSI'de ciddi bir tepelerde düşüş vardı. Bu teknik analizde negatif uyumsuzluk diye. Şurada başladı uyumsuzluk ilk tepelerde. Daha sonrasında ciddi burada Kasım ayından işte Ocak ayına kadar süren bir negatif uyumsuzluk yaşadık. Negatif yani uyumsuzlukların problemi zaten ne kadar süreceğini kestirmek imkansız. Sadece bir negatif uyumsuzluk vardı. Daha sonrasında zaten ciddi bir düşüş yaşadık. Yatay evreye girdik. Bu ana trend duruşumuz bence. Buradaki son durumdaki olumsuzluk alt banda inmemiz. Alt üst kanalda kalamadık. Eğer şu seviyeye geçersek işte 5000 seviyesi o yüzden tüm piyasa tarafından önemseniyor. Üst bantta hareketlerimize devam edebiliriz. Şurada bir ara trend de yaptık. Hızlanma trendin hızlı olduğu evre. Şurası.
Şu şekilde gösteriyor. Bunu da kesik çizgiyle belirteyim. Burada şu ana trendten daha hızlı olan bir yükseliş trendi yaşandı. Şu kesikli çizgi orayı gösteriyor. Onun da üzerine çıkan bir şurada bir dönem yaşadık. Fiyatların yavaş yavaş tepelerine yükseldiği ama çokça insanı piyasaya çeken bir dönemdi burası. Daha sonrasında zaten kırılım, pullback ve düşüş de devam ediyor. Bu trendsel duruşumuz ana şekilde işte aşağısı 4100, yukarısı 6400 civarında, zamansallığı da düşünürsek şu anki fiyatları ekliyorum. Ara trendde şunları silelim. Ara trendimizde 5024, işte herkesin önemsediği 5000 seviyesi buradan geliyor. Bu trendsel duruşumuz bu şekilde. Eğer üst banda çıkamazsak alt bantta süzülmeye devam edip trend dibine gelebiliriz. Bunu belirteyim. Şimdi trend kısmını silelim. Son Mart ayından sonraki o sıkıcı, kimseye çok kazanma imkanı vermeyen testere piyasasını inceleyelim bu kısmı. Orayı saatlik grafikte incelemek istiyorum. En önemli seviye benim de işte düşüşün sonlanabileceğini düşündüğüm seviye bu 11. aydan itibaren yaklaşık 5 aydır altına inmeyen seviye. Herkesin de önemsediği işte 4500 seviyesi buradan geliyor. Şurada 11. ayın ortalarından itibaren bu seviyenin altına inmedik. Yukarıda da bir seviyemiz var. Aşağıda burası, yukarıda bence 5550 civarı dörtgen bir yapımız var burada. Arasında testere şeklinde giden bir piyasamız. En son buranın kırılımına göre yön tayini daha net herkes yapabilecek diye düşünüyorum. Daha sonrasında bu son kısımda işte bu 3 Mart ayının tamamında yaşanan bir düşüş trendimiz var. Herkesi bezdiren, her gün BOFA'nın ve Info'nun ciddi satıcı olduğu bir piyasamız. Burada ilk başta genişleyen kama olarak şu şekilde başladı. Bunu da Twitter'da çok paylaşmıştım zaten, her gün paylaşıyorum. Yapı bozulmadığı için de bunu takip etmeye devam ediyorum açıkçası. Ta ki düne kadar, dün işte 16'dan sonra BOFA'nın ciddi alımı vardı tacirlerle birlikte. Endeksi eksi 2,5'lardan artıya geçirdiler. %3'lük bir yükseliş yaşadık. Piyasa çok sığ olduğu için bu alımlar maalesef ciddi hareketlere sebep verebiliyor. Yukarıya da aşağıya da. Buranın öncesinde benim en çok önemsediğim seviyelerden biri, piyasada zaten burayı dikkatle takip ediyor. Burada herkesin gördüğü bir obo formasyonu vardı. İşte şu şekilde.
Daha sonra kırılım gerçekleşti. Pullback yaptık ve hedefi 4660 seviyesiydi. 4680'den ciddi bir tepki vermiş olduk. Bu formasyonları paylaştığım zaman altına bu ne demek, ikili dip ne, kama ne şeklinde yazanlar oluyor. Bunlar Google'da yazıp rahatça öğrenebileceğiniz yıllardır kullanılan basit formasyonlar. İşte alıcı ve satıcı dengesi psikolojisinde yansıtan teknik fiyat görüntüleri. Bu obo kısmı en azından atlattık. Daha sonrasında bu kamayı kırdık. Bunun hedefinden ziyade şu düşüş trendini sonlandırabilecek bir kırılım oldu. Yarın 4850 ve 20 civarında bir pullback gelebilir. Ondan sonra ben artık yönün yukarıya doğru 5500'lere doğru olacağını düşünüyorum. Yarınki işlemlerimi de buna göre yapacağım. Çünkü burada bir formasyonumuz da var. Alçalan genişleyen bir kama var. İşte şu seviye kırıldıktan sonra şöyle ciddi bir yukarı doğru hedefi olan bir formasyon da oluştu son dönemde. Zaten son iki dip genişleyen kamanın altına kadar ulaşmadı. Bu düşüş ivmesinin azaldığını gösteriyor zaten. Şöyle bir hedef var buranın. Bunun gerçekleşebileceğini düşünüyorum ben. Tabii yarın ve sonrasında buraya pullback yapıp dönersek, dönmezsek zaten aşağıda en çok izleyeceğimiz seviye burası. Bence BIST'in görüntüsü bu şekilde. Çok net yön tayini yapılamıyor ama ben artık şu Mart düşüşünün sonlanabileceğini düşünüyorum yarından itibaren. İşlemlerimi de dediğim gibi buna göre yapacağım. Şu anda max 4500 seviyesine geliriz diye düşündüğüm için kredi dahil full malda izliyorum piyasayı. Viop tarafına geldiğimiz zaman işte 15 dakikalık kısa vade görüntüsünü işte yarın için neden böyle düşündüğümü anlatacağım. Burada da bir düşen trendimiz vardı. Şu şekilde bir düşen trend vardı. İşte kamada aynı yapı diyebiliriz. Önemli olan bu düşenin dün 16'dan itibaren kırılması o ciddi alımla birlikte. Buradaki en önemli seviye burası. Bugün de zaten şuradan short açanların tamamı bu seviyeye direnç olduğu için açtı. Şurası. Burada da düşen kırılımı sonrasında pullback görünümü var. İşte yarın da 5400 civarına gelip buradan dönmesini bekliyorum açıkçası. Çünkü orada bir de şöyle bir oluşum dikkatimi çekti. İşte dönüş formasyonu, ters omuz baş omuz formasyonu yapabiliriz. Şu ihtimal, şu anda buradan bir dip dönüşü olmadığı için formasyonun ihtimalinden bahsediyorum. Buradan bir fiyat gelir bu şekilde dönüş yaparsa ve işte 5680 seviyesini kırılırsa ancak o zaman bir formasyondan bahsedeceğiz. Şu anda sadece olasılıktan bahsediyorum. Ben bu şekilde olabileceğini düşündüm. Yarın aşağı yönlü bir hareket, daha sonrasında yukarı yön bekliyorum açıkçası. Viop 30 tarafı böyleydi.
Bunu ayrıca yayınlayayım. Sonra Xbank ve banka grafiklerine birlikte tekrardan bakalım.